Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir. Ben bugün aklınızdaki kişiler güncel enerjilerde size karşı hangi duygularda bunu sormak için geldim. Önce yine her zaman olduğu gibi kendi alanında, kendi hayatında neyle ilgileniyor, şu anda mevcut enerjisi ne üzerinde yoğunlaşmış. Önce bir onu sormak istiyorum. Daha sonra sizinle ilgili olan kısma geçeceğim. Ben yine her zamanki gibi zamansız zamana, yani bu videoya ne zaman denk gelirseniz o an için niyetimi alıyorum. Ve kolektif adına, yani bu videoya denk gelen herkes için niyetimi alıyorum. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşlarımın aklındaki kişiler, kendi alanlarınızda şu anda neyle ilgileniyorsunuz, nasılsınız, enerjiniz nasıl? Bana en doğru bilgilerin, en doğru kaynaklar aracılığıyla kartlarım tarafından aktarılmasına niyet ediyorum. Kararsızlık, suçluluk duygusu, kıskançlık. İki kart daha çekelim. Atağa geçme, kararsızlığın altına bir atağa geçme geldi. Demek ki bir atak durumu var ve mahkeme. Arkadaşlar şöyle bir enerji geldi şu anda. Bir deste enerjisine bakalım. Bağlılık. Şimdi şöyle zaten bir önceki açılımda da hatırlıyorum. Hani işte bir yalan dolan, sizi üzdüğü durumlar, bunlar söz konusuydu ve o açılımda da kıskançlık enerjisi çok yoğun gelmişti. Demek ki buradaki o kıskançlık enerjisi hala devam ediyor. Şimdi kişi gerçekten de kendi içinde bir muhakeme yaptığı süreçte olduğu çok aşikar. Hem mahkeme kartı hem kararsızlık, suçluluk duygusu diyor. Yani size karşı bir haksızlık yapmış olabilir ve bunun için bir suçluluk duygusu yaşıyor olabilir. Şimdi artık hani bu durumun çözümlenmesi için hani ben kendi alanını sordum ama yoğunlukla sizinle ilgili geldi. Demek ki kendi alanında şu anda enerjisi yine sizinle birlikte dönüyor. Ve bu konuyla ilgili artık bir karar alıp bir atağa geçeceğini söyledi. Çünkü muhtemelen artık sizi kaybetmiş durumda olduğunu hissediyor olabilir. Yani artık sizin hayatınızda başka birinin olduğunu, onu tamamen unuttuğunuzu düşündüğü için bir kıskançlık durumuna da girmiş gibi gözüküyor. Bence enerjisi çok güzel. Yani beni dinleyen arkadaşlarım için çok güzel. Kendi iç dünyasında belli ki çok mutlu bir durumda değil. Ama en azından bazı haksızlıkların farkına varmış. Bununla ilgili bir suçluluk duygusuna girmiş. Sizi kaybetmekten korktu ve artık bir karar verip atağa geçmesi gerektiğini fark etmiş gözüküyor. Peki ben şimdi size karşı ne hissediyormuş, ne düşünüyormuş? Bir de onu sormak istiyorum.
Yine aynı niyeti alıyorum. Zamansız zamana ve bu videoya denk gelen bütün arkadaşlarım için niyetimi alıyorum. Beni dinleyen arkadaşlarımın aklındaki kişiler, beni dinleyen arkadaşıma karşı şu anda mevcut enerji içerisinde ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Bu videoyu dinleyen arkadaşıma karşı ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun? Bana en doğru bilgilerin, en doğru kanallar aracılığıyla kartlarım tarafından aktarılmasına niyet ediyorum. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bir önceki videoda birazcık mutsuzluğumu dile getirmiştim bu şeyle ilgili, abonelik olayıyla ilgili. Galiba <laughs> sesim duyulmuş. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten. Birazcık üzülüyordum açıkçası. Çünkü videolarım gerçekten güzel izleniyor. Ama alma verme dengesinde bir problem yaşıyoruz. Hani buradaki güzel enerjiye dahil olmak için tabii ki de bir alma verme dengesinin karşılanması da gerekiyor. En azından siz de bugün güzel enerjiye dahil olabilmeniz için. Beni duymuşsunuz. Çok teşekkür ederim. <laughs> Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bir kupa üçlüsü var burada. Yine aynı niyetimi alıyorum. Zamansız zamana ve bu videoya denk gelen arkadaşlarımın aklındaki kişi, bu videoya denk gelen arkadaşıma karşı şu anda ne hissediyorsun, ne düşünüyorsun? Bana en doğru, en gerçek bilgilerin kartlarım tarafından aktarılmasına niyet ediyorum. İki tane geldi. İkisini de alacağım buraya. Keşif dedi. Kendini fark etmek, sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek dedi. Zaten bir kararsızlığı vardı ve bununla ilgili bir karar vermişti. Muhtemelen bu içe dönüşten sonra kararını vermiş gözüküyor. <clears throat> Bu arada gerçekten burada var mıdır danışanlarım bilmiyorum ama varsalar eğer o kadar çok teşekkür ederim ki, o kadar ilgileniyorsunuz, o kadar güzel mesajlar alıyorum. Gerçekten çok çok mutlu oluyorum. Enerjinizin benimle bütünleşmesine, attığınız mesajlara çok çok teşekkür ederim. Bana o kadar güzel moral, o kadar güzel motivasyon oluyor ki size bunu anlatamam. Kapana kısılmışlık dedi. Evet, zaten öyle bir durumu vardı. Yani o kısıldığı yerde kendi içinde bir muhakeme durumu vardı ama açılımın detayında neden bu durumda onu da görürüz. Bu arada tekrar hatırlatmış olayım. Bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım varsa eğer bana Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Orada daha aktifim. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Orada daha günlük paylaşımlar yapabiliyorum. Daha farklı videolar paylaşıyorum. Burçlar için yorum yapıyorum. Beni oradan da dilerseniz takip edebilirsiniz. Tekrar tekrar sana çekiliyorum dedi. Bakalım detaylarda ne var? Aşıklar. Çok güzel geldi ya. Araba. Kendini bulma. Bakın burada da bir keşif kartı vardı. Kendini fark etmek diye. Burada da artık bir kendini bulma aşamasına gelmiş. Burada bir araba var. Burada da bir yol var. Hayatımda değişiklik istiyorum. Arkadaşlar ne kadar doğru geldi. Farkında mısınız? Yani kendini fark etme, kendini bulma ve hayatında bir değişiklik isteme. Yani çok gerçekten yani 4 farklı deste kullandım. Çok doğru geldi hepsi birbiriyle. Değnek kraliçesi, mutluluk, ruhsal çöküntü ve travma. Sana doğruları söylemeliyim dedi. Zaten bununla ilgili bir karara varmış. Gözüküyordu kendi enerjisinde. Bakın burada da bir araba var. Sandık, basiretsizlik ve iç dünya, rüyalarımda seni görüyorum dedi. Değnek 5, zindan, çözüm arayışı. Orada bir kapana kısılmışlık vardı ve bununla ilgili muhtemelen, yani bakın burada bir zindan kartı var ve burada bir kapana kısılmışlık kartı var. Yani bu iki kart gerçekten birbiriyle aslında aynı anlamı taşıyan kartlardır ve burada da bir çözüm arayışı var. Yani bu zindandan, bu kapana kısılmışlıktan çıkmak için de bir çabasının olduğunu görüyorum. Tabii detaylarına bakacağız. Hayata bakış açımı değiştirmeye inanılmaz aynı geldi enerji. Gerçekten aklınızdaki kişilerde bir uyanış söz konusu ve gerçekten kendisini artık değiştirmek, dönüştürme enerjisi çok fazla geldi.
Ay, karamsarlık, yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı dedi. Kader çarkı, yalan, yine bir yalan geldi ama süpürge kartıyla geldi. Demek ki artık bu durumdan çıkmak istiyor. Karşılık bulamama. Bakın bunun bir anlamı vardı, görüyor musunuz? Yani bu kartın iki tane kartı çekmemin bir sebebi var. Yani bu yalanın artık temizlenmek, bu yalan durumundan artık arınmak istediğinin mesajını verdiği için bu kart birlikte geldi. Karşılık bulamama, tutunma, bu duyguyu bırakmak istemiyorum dedi. Kılıç altı, savrulmak. Ya bakın burada artık bir kıyıdan kıyıya gitmek vardır ama burada da bir savrulma, yani savrularak gidiş var ya. Çok güzel geldi ve aile ve yuva. Kendimi seviyorum ve ona sarılıyorum dedi. Şimdi başlayalım. Yani genel olarak baktığımda aklınızdaki kişilerde inanılmaz bir uyanış söz konusu. Zaten kartları siz de görüyorsunuz. Gerçekten kendini bulduğu bir süreç. Yani muhtemelen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada aldığım enerjide şunu görüyorum. Muhtemelen kötü şeyler yaşanmış. Hatta bayağı kötü şeyler yaşanmış. Kadersel bir süreç işlemiş. Yani bazen şöyle olur. Bazen bazı olayların yaşanması gerekir ki, yani bazı insanlar gerçekten o bilinç sıçramasını yaşayabilsinler. Ve bu gerçekten de kadersel bir yaşayıştır. Yani o olay yaşanmalıydı. Evet biliyorum bu yaşanırken çok kötü bir duygu. Ama bazı şeylerin daha rayına oturması için, karşınızdaki kişinin sizin değerinizi daha iyi anlayabilmesi için bunların da bazen yaşanması gerekiyor. Ve ben buradaki genel olarak açılımın özetinde bunu çok fazla aldım. Aşıklar, araba, kendini bulma ve yol dedi. Gerçekten kişi artık kendini bulmak için bu ilişkide gerçekten böyle bir kendisini şey hissetmiş olabilir. Hani kendini deneyimlemiş, hatalarını görmüş, yanlışlarını görmüş, size yaptığı olaylarda gerçekten haksızlığa uğrattığını görmüş olabilir. Zaten enerjisinde de bu vardı, bir suçluluk duygusu, bir muhakeme vardı ve artık bununla ilgili bir değişiklik istediğini ve bu artık araba kartıyla birlikte artık hayatının direksiyonuna geçme vaktinin geldiğini anlamış gözüküyor. Ben çok beğendim enerjisini. Kötü şeyler yaşanmış olabilir ama en azından bunlarla ilgili de bir aydınlanma yaşadığını söylüyor. Değnek kraliçesi mutluluk, ruhsal çöküntü ve sana doğruları söylemeliyim dedi. Şimdi siz karşınızdaki insana biraz daha böyle hani eskiden böyle daha tutkusal, daha duygularınızı gösteren, her şeyi daha açık ifade eden bir kişiyseniz artık bunu sizden göremiyor olabilir. Yani bu artık araya bir geri çekilme soktuysanız, Enerjinizi kestiyseniz, eskisi gibi bir bağlantınız yoksa kişi bununla ilgili bu ruhsal çöküntüye girdiğini söylüyor ve bazı artık hani gizli saklı kalan, işte söylenen bu yalanlar, zaten yalanın üstüne bir süpürgeyle artık bu durumlardan çıkmak istediğini düşündüğünü söylemiştim. Ve bunlardan artık arınıp gerçekten de bu mutluluğu sizinle yaşamak istediğini söylüyor. Çünkü bu mutluluğu yaşamak için çaba vermesi gerektiğinin farkında. Mutlu olabilmek için çabaya girmek diyor. Gerçek mutluluğu arzulamak. Bu mutluluğu sizinle yaşamak istediğini kendisi de çok iyi biliyor ve bununla ilgili de bir çabaya gireceğini, bununla ilgili bir uğraşta bulunacağını da gösteriyor bana bütün kartların detayında. Araba kartı, sandık, kalbini kapatmak ve sakınmak, bazı hakikatleri gizlemek, saklamak, kilitli bir gönlün onu açacak anahtarını beklemesi dedi. Orada da zaten görmüştük. Yani artık sana doğruları söylemeliyim demişti. Evet, burada da artık bu sandığın kilidini açıp aranızda bazı şeylerin daha şeffaf bir şekilde konuşulması gerektiğini düşünüyor olabilir. Artık gizli saklı şeylerin ortadan kalkması gerektiğini düşünüyor olabilir. Nitekim burada zaten bir süpürge kartı vardı. Bunu yapmak istediğini bütün açılımın detayında gayet net bir şekilde söylüyor. Yapılan haksızlıkların, artık sana söylediğim yalan ya da işte arkandan çevirdiğim işlerin artık ben ortadan kalkmasını ve sana dürüst bir şekilde bir adım atmak istiyorum dedi. İşte bunu yaparken biraz basiretsiz olduğu durumlar olabilir. Nasıl yapacağını bilmiyor olabilir. Ama kendi enerjisinde de görmüştük. Yani bununla ilgili bir kararsızlık, bir basiretsizlik durumu vardı. Ama artık atağa geçme durumuna gelmiş gözüküyor. Seni rüyalarımda görüyorum dedi. Evet, olabilir. Yani böyle bir şey söylemiş olabilir size. Hani seni rüyamda gördüm de diyebilir. Ya da söylemediyse de gerçekten görüyor da olabilir. Ve bunu ben açılımlarda falan da, bireysel açılımlarda da bu kart ne zaman gelse gerçekten ya danışan mesela diyor. Evet ben işte dün ya da işte bu gece rüyamda görmüştüm. Ya da işte bana böyle mesaj attı, işte seni rüyamda gördüm diye mesaj attı falan diyor. Gerçekten de bu kart geldiğinde çiftlerden birisi ya da ikisi birden birbirlerini <laughs> rüyalarında görmüş oluyorlar. Evet, burada bir kaos kartımız var. Zindan, sıkışıp kalmak, işin içinden çıkılmaz durumlar, akıl ve kalpteki tutsak, bazen kendi zihnindeki hapise mahkum olmak, bazen ise bu esarete gönüllü razı gelmek dedi. Ama buna artık gönüllü bir şekilde razı gelmeyecek. Muhtemelen içinde bulunduğu konfor alanında da olabilir. Çünkü burada da bir ev, hane kartı vardı.
Yani yaşadığı yerde evli olabilir ya da kendi anne, baba, kardeşlerden oluşan bir ailesi olabilir. Bu yaşadığı konfor alanında eğer ki onu kaos ortamına sürükleyen, zindanda gibi hissettiği bir durum varsa artık buradan çıkacak. Çünkü hayata bakış açısını değiştiriyor ve bununla ilgili bir çözüm arayışı içerisinde. Farkındaysanız açılımın tamamı bu kişinin artık gerçekten de bazı gerçeklerin ortaya çıkması ya da bu çıkan gerçeklerin artık telafi durumuna geçmesi ve hayatını değiştirmek. Yani burada tamamı hayatını değiştirmek. Zaten sonuç kartında da arkadaşlar bu kılıç altı gerçekten artık bir yerden bir yere geçiş vardır. Yani muhtemelen bulunduğu ortam artık neresiyse oraya artık sırtını dönüp yeni bir düzene, yeni bir hayata, daha çok hayal ettiği, kendi arabasının artık direksiyonuna geçip kendi hayatıyla ilgili adımlar atmasını istediği bir süreçte ve tamamı açılımın bu enerjiyi veriyor bize. Arkadaşlar aranızda eğer işte yaş, dil, din, ırk işte farklılığı olan arkadaşlarım olabilir. Bu kart genelde bize hani bununla ilgili bir mesaj verir. Bununla ilgili sorun yaşayanlar olabilir. Hani mesela şöyle bir şey oluyor mesela bu bireysel danışmanlıklarda da çok geliyor. Mesela işte bir mezhep farklılığından dolayı bir tarafın ailesi mesela onaylamıyor o ilişkiyi ya da yaş farklılığı mesela kadın işte 6-7 yaş daha büyük diye işte erkeğin ailesi mesela onaylamıyor o ilişkiyi. Bununla ilgili bir farklılık olabilir hayatınızda. Yani ailenin onaylamadığı bu tarzda bir problem yaşıyor olabilirsiniz. Belki de işte bu yaşadığı kaos bundan kaynaklı da olabilir. Yani hepinizin senaryosu farklı. Yani videoyu 1000'e yakın insan izliyor. Yani hepiniz aynı senaryoda zaten olamazsınız. Kendi durumunuza göre alabilirsiniz bu durumu. Ama bu durumu yaşayan insanlar için de artık bununla ilgili de bir iyileştirme söz konusu. Yani şu anda senaryonuz her ne olursa olsun, artık kim dinliyorsa, hangi senaryoya göre dinliyorsa herkes için şunu söyleyebilirim. Bu kişi bu size problem yaratan konuyu artık arkasında bırakıp kendisiyle ilgili gerçekten bir değişim, dönüşüm gerçekleştirip size bu şekilde gelmeyi kafasına koymuş gözüküyor. Artık kendi hayatının direksiyonuna kendisinin geçmesinin gerektiğinin farkına varmış. Yani resmen bildiğiniz bir bilinç sıçraması yaşamış bu kişi. Karamsarlık yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı dedi. Evet diyorum ya hani buradaki yaşadığınız bu problemler gerçekten kadersel bir şekilde yaşanması çok mümkün. Çünkü kişi bu sayede bir bilinç sıçramasına erişmiş. Yani belki bu problemlerin hiçbirisi yaşanmasaydı Bu kadar sıkıntılar çekilmeseydi şu anda belki de sizi gördüğü, sizi ne kadar çok sevdiği, size ne kadar çok değer verdiğini bile anlamayacak olabilen bir kişi vardır yani karşınızda. Ama bu sizin ne kadar değerli olduğunuzun farkına varması için de bazı olayların belki de yaşanması gerekiyormuş. Kader çarkı, yalan, süpürge, karşılık bulamama, bu duyguyu bırakmak istemiyorum dedi. Evet, zaten söylüyorum işte kadersel bir dönüşüm, kadersel bir olay yaşanmış olması yüksek bir ihtimal ama artık kişi diyor ki ben bu dürüst olmadığım durumlardan ya da sana yalan söylemek mecburiyetinde kaldığım konulardan, bunlardan ben artık kurtulmak istiyorum ve bu süpürge kartıyla hayatımda köklü bir temizlik yapmak ve arınmak istiyorum. Hayatımda bana sorun yaratan, problem yaratan, bizim ilişkimizi bozan her türlü kötü enerjiden ben artık arınmak istiyorum dedi. Tabii bunu yaparken de şunun da farkında. Acaba ama sen beni bekliyor musun? Hani ben tamam böyle düşünüyorum, böyle istiyorum ama acaba sen beni bekliyor musun? Hani böyle bir noktası da var. Ve bu duyguyu bırakmak istemiyorum dedi. Gerçekten kişi sizinle çok mutlu olduğunun ve sizin bu haksızlıkları hak etmediğinizin çok bilincinde. Savrulmak, bir anda esen rüzgar karmaşaya yol açabilir. Belirsizlikler kuru yaprak gibi seni sürüklüyor olabilir. Değişken durumlar netleşmeyi gölgeleyebilir dedi. Aile ve yuva, kendimi seviyorum ve ona sarılıyorum dedi. Ya ben bu açılımların hani genelinde bir aile problemi, bir üçüncü kişi problemi olduğunu çok fazla hissediyorum. Zaten siz de yazıyorsunuz hani ailesi şöyle yaptı, işte annesi büyü yaptı, babası böyle yaptı. Yani hep genel olarak gerçekten galiba kolektifin sıkıntısı bu yönde. Ama kişi artık buradan gerçekten de çıkmak istiyor arkadaşlar. Yani zannetmeyin ki kişi kendi alanında orada çok mutlu. Ha, bağımlılıkları olabilir. Onu orada mecburen tutan işte maddi kaygıları olabilir. Ailesine karşı bağımlılığı olabilir. Ne bileyim evliyse hani çocuğuna karşı bir bağımlılığı olabilir. Bunların hepsi o kişiyi belki de o alanda tutulmasının sebebidir. Ama inanın ki kendi bulunduğu bu durumdan mutlu değil ve gerçekten de artık bir şeyleri kendi hayatında da değiştirmek istiyor. Yani sizden ziyade artık kendisi için de bir şeyler yapması gerektiğinin farkına varmış gözüküyor. Hani şey gibi, ya bu gidişat iyi bir gidişat değil. Hani benim artık kendimle ilgili de bir şeyler yapmam lazım. Çünkü bu şekilde hem kendi hayatımı düzeltemiyorum hem ilişkimde mutlu değilim noktasına gelmiş gözüküyor. Bakalım önümüzdeki süreçte ne olacak yani. Bununla ilgili de bir açılım yaparız. Ben yine bir karşılıklı konuşturma yapacağım.
Bu eril kartlarım arkadaşlar. Beni dinleyen arkadaşlarım dişillerse eğer bu mesajlar dişiller için gelecek. Karşılarındaki eriller ne söylemek istiyorlarsa. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşlarımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma ne söylemek istersin? O attı artık. Ha, bu da attı. <laughs> Tamam, o zaman onları alalım hadi. Evet, dedi ki ben sevgi adamıyım. Sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret, bir iz veya bir nişan bekliyorum dedi. Benim yolum senin yolun dedi. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı varlığına şükredişimsin dedi. Çok güzel geldi. Yani şunu söylüyor. Ya arkadaşlar, çok üzülmüş olabilirsiniz. Yani artık hani size bir adım atmak için yüzü de olmayabilir ki çok yüksek bir ihtimalle böyle. Yani bir şeyler yapmaya aslında hazır. Diyor ki hani sonsuz sabrımsın, sonsuz bekleyişimsin. Ben seni bekliyorum ama senden bir işaret bekliyorum. Yani ben size şunu söyleyemem. Gidin tabii ki de bir adım atın. Yani eğer çok küçük meseleler yaşamadıysanız tabii ki de böyle bir şey size söyleyemem. Ama eğer hani ufak tefek meselelerden bir tartışma yaşadıysanız da tabii ki böyle bir şey yapabilirsiniz. Hani küçük de olsa bir işaret gönderebilirsiniz. Ama tabii çok büyük meseleler yaşadıysanız onun için bir şey söyleyemem. Peki beni dinleyen arkadaşlarım erillerse eğer. Bunlar da dişil kartlarım. Bu kartlardan da eril arkadaşlarım istedikleri mesajı alabilirler. Bakalım ne demek istermiş dişiller. Biznillah. Biznillah. Benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun dedi. Erillerde de dişillerde de bir şükür <laughs> çalışıyor gözüküyor. Bakalım. Yansıma, sen, ben seninim, sen bensin, biz birbirimizin aynasıyız dedi. Evet, yani çok güzel geldi enerji. Ben çok yani böyle kötü bir şey görmedim. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olsun. Yani telafi edilebilecek problemler varsa tabii ki de telafi edilmesini dilerim. Ama çok büyük sorunlar yaşıyorsanız da biraz daha zamana bırakmanız. Hani kişi zaten bir uyanışa geçmiş. Bu uyanışını tamamlaması gerekiyorsa da biraz daha ona zaman vermenizi öneririm. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.